Birkaç yudum sevgi bağışlar mısın? Benliğinle beni bulmaya geldim. Biz olmayı önce sen başlar mısın? Senle açıp senle solmaya geldim. Sevgi kutsal bir nur, aydınlanalım. O engin deryaya biz de dalalım. Hakikate ermek benim ahvalim, kalbi huzurunla dolmaya geldim. Kalpler bir atarsa yaşanan aşktır. Gönüller sırçadan yapılmış köşktür. Duygular çağlıyor, bak gürül gürül. Fıtratından feyiz almaya geldim. Sürprizler şaşırtır bazen insanı. Coşkuyla kıpırdar canın sol yana. Yaşatmak gerekir her kutlu anı. Ömründe bir ömür kalmaya geldim. Hayat bana zaten sürur borçlusun. Hep bırakmadın mı huzurdan yoksun. Hadi göz değmemiş bir muhabbet sun. Mutluluğu senden çalmaya geldim.